Gazze'nin geleceği konulu Uluslararası İnsani Yardım Zirvesi'nin başarılı geçmesini diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da düzenlenen Gazze'nin Geleceği konulu Uluslararası İnsani Yardım Zirvesi'ne bir video mesaj gönderdi.
Hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
İslam ülkelerinin birlikte hareket etmesinin önemli olduğunu, Gazze'de yaşanan katliamlar vesilesiyle bir kez daha müşahede ettiklerini kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, saldırılar karşısında Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizle tam bir dayanışma içindeyiz dedi.
İslam ülkelerinin birlikte hareket etmesinin, güç birliğinde bulunmasının ne kadar önemli olduğunu yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bugüne Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan katliamlar vesilesiyle bir kez daha müşahede ettik. Tüm dünyanın gözleri önünde çoğu çocuk ve kadın elli bine yakın Filistinli kardeşimiz şehit edildi. Bu saldırılar karşısında Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizle tam bir dayanışma içindeyiz. Son bir yıldır özellikle Gazze ve Lübnan'daki kardeşlerimize el uzatmaya çalışıyoruz. Gönderdiğimiz seksen altı bin tonu aşan yardım miktarıyla Filistin'e en fazla destek olan ülkelerden biriyiz.
Erdoğan, Gazze'deki zulme ortak tepki vermesi ve ortak hareket edilmesi için diplomatik temasları da sürdürdüklerine dikkat çekti.
İslam ülkelerinin Gazze'deki zulme ortak tepki vermesi ve ortak hareket etmesi için diplomatik temaslarımızı sürdürüyoruz. Filistin'de işgal ve katliam sona erinceye bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve toprak bütünlüğü haiz bir Filistin devleti kuruluncaya kadar mücadelemizi devam ettireceğiz.